Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Konuyla ilgili olarak ASELSAN tarafından yapılan açıklamada, aktif koruma sistemi için geliştirme faaliyetlerine yoğun bir şekilde devam edilirken, iki bin yirmi bir yılı itibarıyla tamamlanması hedeflenmekte olduğu ifadelerine yer verildi. AKKOR Aktif Koruma Sistemi, zırhlı kara platformları için adeta bir hava savunma görevi icra edecek. Öncelikli olarak Altay Ana Muharebe Tankı'nda kullanılması planlanan AKKOR Aktif Koruma Sistemi'nin geliştirilmesini kapsayan sözleşme, Kasım iki bin on beşte Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile ASELSAN arasında imzalandı. Toplam değeri elli dört milyon Amerikan doları olan sözleşmeye binaen, anti-tank güdümlü füze ile roketlere karşı etkili, üç yüz altmış derecelik tam koruma sağlayan ve azami oranda yerli bir aktif koruma sisteminin, milli imkanlarla geliştirilmesi hedeflenmekte. Esasen ASELSAN'ın kendi öz kaynakları ile iki bin sekiz yılında çalışmalarına başladığı sistem, temel olarak akıllı sensör sistemi, merkezi bilgisayar ve fiziksel imha mühimmatından oluşmakta. Akkor'da kullanılan fiziksel imha karşı tedbir mühimmatı ise TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilmekte. Akkor'un, modüler yapısı sayesinde tankların haricinde diğer zırhlı platformlar tarafından da kullanılması hedeflenmekte. Halihazırda Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kullanımında olan Pulat Aktif Koruma Sistemi, AKKOR projesinde elde edilen tecrübelerin bir sonucu olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin acil ihtiyacı için geliştirildi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.